Merhaba arkadaşlar, ben Görkem, ben bu nesilden değilim abinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Hatta ikinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bu nesilden değilimin serisi nedir biliyor musunuz? Bilmeyenler varsa şuradan, şuradaki i butonundan videoyu izleyebilir birinci bölümünü. Birinci bölümü izlemediyseniz ikinci bölümden başlamak istiyorsanız hayata özet geçeyim arkadaşlar. Ben bu nesilden değilim abi diyeceğimiz videolar izleyeceğiz. Seviyorsunuz bu tarzı içeriği. Instagram hesabımı takip etmek isterseniz şimdi lafı uzatmadan geri başlayalım. Başka bir kızla konuştuğunu öğrenmişimdir. Ama o benim üç erkekle daha konuştuğumu bilmiyordur. Şimi şimi ya şimi ya. Ya misal ben bu nesilden değilim abi diyebiliriz buna. Haha, tipe bak, aynı ninjalara benziyorsunuz. Eskrim yapıyor galiba. Ya milletin kıyafetlere dalga geçmeyin ya. Flörtle buluşacakken diğer flörtün adı yazdığı tırnak yük olurmuş insana. Bir insan flörtünü niye tırnağına yazar? Flörtümün baş harfini tırnağıma yazıyorum. O flörtümü çok seviyorum demektir. Lan bırakın bu ayakları lan. Popüler kültürün köleleri olmayın lan. Eskiden böyle şeyler bile vardı lan. Ya TikTokçular her yeri işgal ettiniz ya. Bak. Lan kenara geç lan. Bebek arabası geçsin lan. Kafayı vuracağım şimdi ha.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Sonra insanlar beni böyle ilk videomu izleyenler falan, ilk defa izleyenler beni agresif bir insan olduğumu zannediyor. Doğru zannediyorlar bana. Yani bebek arabası ben de olsa çoktan böyle girmiştim. Bebek arabasıyla. Adam canlı yayında dövme yaptırıyor. Yani bu kızlar dövme yakışmıyor size ya. Bence yaptırmayın yani. Tamam bunu dedim, şimdi kızlar artık dövme yapmayı bırakacak. Kızın eşkale bakın.
Ne yazmış?
Ya elini tutunca şey mi oluyor? Hayırdır, kan mı aldırıyor ama? Kızın yerine ben utandım. Düşünsene bu kızın babasısınız. Annemle düğünde tüm sülaleye karşı göbek atarken görüntülerimiz. O Mikail ailesiyle düğüne gitmiş. Orada ne dedikodu dönmüştür. Mikail çok kötü giyinmiş. Bu ne ya? Allah kahretsin ya. Babasının gururu ya. Gençler eğleniyor ya. Bu neymiş?
Senin de yüreğin yansın başka ellerde.
Abi hani bu nesil yeteneksizdi?
Çaresizlik.
Şipledim, şipledim. Böyle her şeyi şipleyen tipler var ya böyle. Şipledim. Hocişler bize falan diyor da nereye gideceğiz ki acaba? Hociş mi?
Sevgilim arabadan indi. Bana Kinder Pingui ile çikolatalı süt
Abi amin diyen kızın taklidini yapacak.
Aa, aşkım. Bunlar bana mı? Allah senin başından eksik etmesin. <laughs> Amin. Amin.
Biraz cringe oldum sanki ya ben. Ya bir tek bende olmuştur herhalde. Bu nedir? Ayağı burkuldu. Ah ayağım. Helal gençler size, helal. Bravo gençler. Bravo gençler. Abi bitmiyor şu metrobüste çektiniz, otobüste çektiniz, TikTok'lar bitmiyor ama. Tamam belki iyi bir şey yapıyordur, izleyelim şimdi hemen.
Bakayım dışarıda kulaklık takmayın lan. Bütün her şeyler olsa orada bir patlama olsa aynı anı alacaksınız. Kız arkadaşımın dişil enerjisi çok yüksek. Ulan sik! Sansür çok iyi olmuş ya.
Hangi ülkeye gitme hayalin var?
<clears throat> 私の夢はいつか日本に行くことです。English、私の dream。
Teyze inşallah gidersin. Başka bir şey diyemiyorum maalesef. Evet, bunu bilmeyen yoktur. Bilmeyenleriniz varsa arkadaşlar bu kadının yayın açıyor. Belli bölgelerini açıyor ve 100.000 dolar kazanıyor.
Daha güzel olacak. Destekleyin beni.
Bu kadın arkadaşlar 100.000 TL götürüyor Cukko'ya. Sonra herhalde bunu gözaltına alıyor. Sonra serbest bırakıyor herhalde. Tam hakim değilim olaylara. O yüzden arkadaşlar böyle işsizlere prim vermeyin, para atmayın. Böyle gerizekalılardan olmayın ya. Yani beni izleyenlerden yapan yoktur da.
Üzüldüm, ağlayacağım.
Niye ağlıyorsun?
Kalbimi kırdın.
Sana sümüklüsün demedim ki ben.
Ben sümüklüsün dedim demedim zaten.
Niye kırıldı kalbin?
Beni öpüp olsun evi toplamasan da olur diyebilirim.
Demiyor muyum zaten, diyorum.
Şu an demedin ama.
Tamam, evi toplamasan da olur.
Oğlum böyle erkekler var bu arada. Pardon erkek dedim. Böyle bu tarz tiplerden hoşlanan erkekler var ciddi piyasada.
Böyle mi diyeceksin?
Evi toplamasan da olur hayatım.
Öperek.
Kameraya çıkacağım şimdi, öpeceğim.
Öp beni.
Lan kamera görüneceğim diye ödüm kopuyor. A**ım senin gibi ben.
Öp ben hallederim. Öp beni, öp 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 beni, beni öp beni. Hah, şimdi o sözü duyayım.
Evi toplamasan da olur hayatım.
Kurban olurum sana hayatımda.
Bir de hala böyle izledim. Abla artık dur bak, gözünü seveyim. Abla artık dur. Abla artık dur. Bütün her şeyi çiğ yiyorsun, yeter.
Haberiniz olsun.
Arkadaşlar size bir müjdeden bahsedeyim. Böyle insanlar bitmediği sürece bu serilerde devam edecek. Abiler bok yiyip senin her şeyle karışıyordur. Evet kardeş. Ne olacak kardeş? Pardon arkadaşlar, sakin. Karışmaya güncelleme mi geldi? Hayırdır ama. Götliketim yamuk herhalde. Götliket.
Son 5 yıldır sütyen kullanmıyorum.
Bana ne Ya şimdi benim suçum ne yani? Bu video karşımıza çıktı yani. Sonra aileler bana kızıyor.
Şu an 1000 lira mı isterdin yoksa 30 gün boyunca ikiye katlanan 1 lira mı?
1000 lira isterdim.
Neden?
Neden ikiye katlansın ki?
İşte ülkemizin matematik bilgisi özet ektedir. Of, abi var ya, sosyal medyanın iki sinirlendiren şeyi, şahsı. Bak bak şöyle bak, tipe bak. Bak. Canım sevgilim.
Evet, şimdi o çocuk açıklama yapmış arkadaşlar. 59 saniye. Bunu dinliyoruz.
Bir açıklık getireyim. Kendisi benim eşim olur. Karım olur. Yüzük takıyorum.
Evet.
O da takıyor tabii.
Evet kardeşim.
Konuya şöyle bir açıklık getireyim. Ben öyle bir imaj vermişim. Fark ettim onu.
Evet.
Karım da fark etti. Daha hayırdır falan. Biraz fırça çekti. <laughs> Neyse arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Hani aklımda hiçbir zaman biri olmadı benim. Çünkü ben bir egoist bir insanım. Siz egoistin anlamını biliyorsunuz.
Evet kardeşim.
Başkasını sevmez, etmez, umurunda da olmaz. Ben öyle bir insanım.
Evet kardeşim, biliyoruz egoist anlamını.
Lotus'um, canım, bir tanem.
Evet kardeşim. Evet.
Kendimden daha çok seviyorum onu ve üzülmesini istemiyorum ki böyle bir açıklama yapıyorum. Yoksa umurumda bile olmaz.
Helal lan sana.
Herkes burada ünlü olmaya, o olmaya falan.
Helal lan sana. Vallahi ben de öyle olmaya çalışıyorum.
Siz kimsiniz?
Evet, amin diyen kız açıklama yapmış arkadaşlar.
Kimsiniz? Siz kimi eleştiriyorsunuz?
Vallahi onları bilmem de ben Görkem Karaaslan'ım.
Siz dönün de bir kendinize bakın.
Tamam, bir saniye bakıyorum arkadaşlar şu anda. Çok yakışıklıyım. Amin. Amin. Tövbe estağfurullah. Bu arada hani herhangi bir dinle dalga geçme söz konusu değil. Elhamdülillah Müslümanım. Sadece bu ağız yapısına taklit ediyorum. Bizim maksimum bakım. Evet bakalım. Bak rezillik bak, 50 kilo kızı da kaldıramıyorsan yazıklar olsun kardeşim. Kız bu arada 65-70 var bu arada yani, 50 değil de. Benim kilomu tahmin edenlere bir ölçek potato. Evet, Michelangelo yeni düğün görüntüleri. Düğünde akrabalarıma baka baka kocamla birbirimize pasta yiyelim şaka mı?
Benim diyorum.
Ben ikinizin yerine utandım ya cidden. Koca değil de kast olabilir. Bu ne lan?
Şöyle ki I wish I could, yani 言うことできるならば I'd be glad.
Tövbe estağfurullah.
Ama benim şöyle bir rahatsızlığım.
Baksana görebileceğin en güzel manzara.
Günlük cringe dozu alındı. Şortunuz çok mu kısa, bir de bunu deneyin. Allah! Allah bize o kadar bir sabır vermiş ki arkadaşlar, izleyebiliyoruz hala bunları yıllardır. Ya şimdi çok uzun olmadı mı ya? Gelinliğim çok ağır geldi. Çözümü onu kesmekle bul. Her neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli. Daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sesim birazcık arkadaşlar kötü, kendine daha gelmedi. İyileştim ama sesim birazcık borazan gibi. O yüzden 3. bölümü daha da güzel bir şekilde çekeceğim. O yüzden aşağıda belirtin. Daha da güzel unutmayın. Önceki videoları gibi buradan da kanalıma siz. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay. Ben bu nesilden değilim abi. Lan böyle nesile. Kendi kendime sansür attım.